Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Kanalımıza hoş geldiniz. Hadi otur bakalım Zehra.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün oyun hamurlarımızla oynayacağız.
Diğerleri şu anne.
Rengarenk. Bakalım ne şekiller yapacağız arkadaşlar. Tamam, onu da vereceğim. Bakalım ne şekiller yapacağız arkadaşlar. Bir fikriniz var mı?
Beyaz da var oynamız. Sarı.
Evet, hepsini çıkartalım arkadaşların tek tek renkleri. Aa, onun kapağı nerede?
Ah. Orada.
Ha, yukarıda kalmış. Evet arkadaşlar, sizce çok yaşa.
Evet.
Sizce bugün oyun hamurlarıyla neler yapacağız? Var mı bir bilginiz, fikriniz? Yorumlara yazın.
Ben,
Bundan sonra onları da yaparız.
ben ilk önce yeşilden başlayacağım.
Ve renkleri tanıtalım arkadaşlarına.
Bu yeşil.
Hangi hayır, hangi renk hamurlarımız var?
Bu yeşil.
Yeşil var.
Sonra mavi var. Şöyle göstereyim.
Evet, mavi var.
Açık mavi ama. Sonra bu var mor. Şöyle göstereyim.
Mor var. Şu dışından da gösterebilirsin annem. Dışını göster. Açma kapağını. Hemen göster bakalım.
Böyle kahverengi.
Kahverengi.
Beyaz. Sarı. Turuncu. Kırmızı. Bu kadar rengimiz var.
Evet, tam sekiz tane oyun hamurumuz var.
Evet.
Şimdi bunlarla ben e, ne yapacağımı buldum.
Anne.
Sen de seç.
Dur anne. Ben de buldum.
Buldun mu? Tamam.
Dur anne, şu bıçağı verir misin?
Evet arkadaşlar, şimdi burada kalıplarımız da var.
Videoyu.
<laughs> Bıyık mı yaptım?
Video. Evet.
Burada yıldız kalıbımız var. Tavşan kalıbımız var.
Sonra balık kalıbımız var.
Bir de ayıcık var.
Ben ilk önce kahverengi ya da ben ilk önce yeşil.
Tamam. Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Gökkuşağı yapalım.
Bence de.
Yapalım mı?
Yapalım ama ben ilk önce istediğim şeyi yap.
Yok, beraber gökkuşağı yapalım önce.
Nasıl yapılır?
Nasıl yapılır? Bakacağız şimdi. Sonra balık yaparız. Tamam.
Balık.
Dur, parmağım acıdı.
Buraya koy anne, ikimiz ben.
Ya da farklı yapalım. Ben gökkuşağı yapacağım.
Arkadaşlar geçmiş olsun der misiniz? Parmağım yaralı.
Geçmiş olsun Zehracığım. Şimdi ben en büyük gökkuşağımın en geniş tarafıyla başlıyorum.
Ben de öyle yapacağım anne.
Sonra turuncu. Turuncuyu aldım.
Hamurlarla aa, çok incelttin. Bir de ayakta ayakta yaptığın, yani hızlı hızlı havada çevirdiğin için burada da ileri geri aynı yer yavaş yavaş yapabilirsin.
Anne sen yapar mısın böyle? Tamam.
En kalın yerleri. Turuncuyu yaptım.
Ben böyle gökkuşağı. Ben kahverengi.
Sarıyı da yapıyorum. Hemen hızlı hızlı yapalım. Hızlı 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 hızlı.
Ben hızlı yapmak istiyorum.
Hızlı yapmalısın.
Niye?
Babam buraları hızlandırır. Hızlı yap ki güzel olsun. Videomuzdan sıkılmasınlar arkadaşlar. Hızlı hızlı izlesinler. Arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Siz oyun hamurlarıyla neler yapıyorsunuz? Yorumlarda bize fikir verir misiniz?
Evet.
Biz de ona göre başka <laughs> olsun.
Ah kapak düştü. Neyse bir şey olmaz.
Biz de ona göre başka şekiller, başka desenler yaparız. Bundan sonra diğer videomuzu da öyle çekeriz. Ay benim gökkuşağım sanki çok güzel bir şey oluyor ya.
Asıl sen benimkine bak anne.
Bakayım. Evet, onu biraz daha büyütmen lazım bence. Yeşile göre oranla onu.
Bence oranlamayalım. Şey yapalım. Ay yeşilin kapağını. Bana bir de turuncu lazım.
Al bakalım. Morum bitti. Hmm, mavi alayım şimdi. Ay benimki çok güzel oluyor.
Ama sen kahverengi almıyorsun. Veriyorum.
Aa, evet tamam.
Ben beyazı alacağım.
Sarının kapağını kapatalım.
Sarıyı da alacağım.
Turuncuyu da kapat yavrum.
En turuncuyu ben yapacağım.
Kapatalım ki kurumasınlar. Tamam, kahverengiyi alacağım sonra. Şu an mavi yapıyorum. Yuppi. Ben böyle içine koyuyorum.
Allah oyun hamurlarını ittiriyorum.
<laughs> Olsun. İçine koyuyorum ve fazlalık varsa pıt diye kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar sizce gökkuşağında kaç tane renk oluyor? Yorumlara yazın bakalım. Birazdan cevabını vereceğiz.
Ah!
Bakalım şimdi bunu yapmadık. Hemen pembeyi yapıyorum.
Pembe değil o turuncu.
Pembe de çok güzel. Bence fosforlu bir pembe.
Pembe değil o. Anne o pembe değil ki o kırmızı.
Fosforlu pembe değil mi bu ya?
Yo.
Aa, evet, kapağı kırmızı arkadaşlar. Kapağı kırmızı ama kendi fosforlu bir pembe. Şu an fotoğraftan net gözüküyor mu bilmiyorum ama kapağı kırmızı, içini biraz açık kırmızı yapmışlar diyelim o halde.
Sen kahverengi yapacaksın değil mi?
Aa evet, kahverengi yapmadım. Şu kahverengiyi de alayım. Hop, kahverenginin kapağını düşürdük. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane ve bu altıncıyı yapıyorum.
Ben alırım anne.
Gökkuşağında kaç renk vardı bilenler yoruma yazıyor.
Ben biliyorum anne.
Birazdan söylersin, tamam mı?
Tamam.
Ve kahverengiyi de yaptım.
Ben turuncu yaptım. Beyaz ve sarı, mor ve kırmızı ve ay, sarı yapacağım ben.
Bunları yapmadım. Sana yardım edeyim ben de.
Evet, sarı yapacağım anne.
Hmm.
Anne yapma.
Düzeltiyorum, sana yardım ediyorum. Hadi bakalım. Ve gökkuşağında kaç renk vardı Zehra?
Sessiz koy. Beş,
Hayır. Yedi, yedi diyeceğim, yedi.
altı, yedi,
Ve gökkuşağında kaç renk vardı Zehra?
yedi.
Yedi. Evet arkadaşlar, benim gökkuşağım bitti. Şimdi bu fazlalık yerleri bence kesmem gerekiyor.
Sarı. Anne sen,
Durun size yakından göstereyim. Burada gökkuşağım var. Buradaki fazlalık yerleri kesiyorum. Zehra sen bitir hadi. Fazla gelen yer... Aa, biraz fazla kestim. Aa. Ve burayı da kesiyorum. Burayı da. Burayı da. Burayı da. Ta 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 tam. <gasps> Bu fazlalıkları alalım. Şöyle kenara koyalım.
sen sarı yapmayı unutmuşsun. Ve beyaz.
Yaptım. Beyaz yapmadım ama beyaz yaparsam sekiz oluyor. Bir rengi kullanmayacaktım. Ben de beyazı kullanmadım. Sizce nasıl oldu arkadaşlar benim gökkuşağım? Ben çok beğendim. Hadi Zehra sen de yap.
Turuncu yaptım. Anne bana mor lazım.
Mor mu lazım?
Ben değişiklik o.
yedi. Zehra'nın da gökkuşağı yedi oldu.
Anne ama ben kırmızı yapmadım.
Şimdi fazlalıkları olsun, ben de beyaz yapmadım. Sen de kırmızı yapmadın. Sen de şu fazlalık yerleri kesmen lazım. Bence şu beyazı birazcık uzat.
Tamam.
Beyazı uzatalım.
Beyazın yanına bırakayım.
Dur, sarıyı kaldır şöyle. Bence sarıyı buraya koy. Hmm. Beyazı içine koy.
Moru da oraya koy.
Benim de gökkuşağım hazır.
Evet.
Göstereyim. Ben anne.
Arkadaşlar dur, sen de kenarlarını kes. Arkadaşlar sen de şu, bak ben böyle düz kestim. Sen böyle kes. Oval kes. Heh, oradan yukarıya doğru. Evet, yukarıya doğru, yukarı doğru. Evet. Evet arkadaşlar, Zehra da şu an kesme işlemini yapıyor. Uçları eşit olsun, düz olsun diye. Şimdi buradan kesiyor. İnanmıyorum. Çok güzel kesiyorsun. Evet. Harika oldu. Şöyle fazlalıkları oraya koyuyoruz.
Aa,
Evet. Bakın arkadaşlar, gökkuşaklarımız hazır. Çok güzel oldu bence hepsi. Ah, bunu bu fazla buradan alalım.
ben şöyle ipler böyle.
Arkadaşlar gökkuşaklarımız hazır. Zehra'nın burada. Benim de burada. Çok güzel oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Lütfen
Kanalımıza abone olmayı.
tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.